Sayın izleyiciler, Türkiye'de Muhtarlar Sesi Gazetesi, Araştırmacı Gazetesi Süleyman Duran bugün Erzurum Yakutiye ilçesine bağlı Değirmenler Mahallesi'ni ziyaret ettik. Muhtarımız Numan Ertargin ile röportaj yapacağız. Muhtarım bizi çok güzel karşıladı, ağırladı. Kendisine teşekkür etmek istiyorum araştırmacı gazeteci olarak.
Sağ olun.
Çünkü tansiyon hastasıyım, malum oruç tutamıyoruz profesörün tavsiyesi üzerine. Aç, sabah yürüyüşüne dahi çıkmamamızı tavsiye etti. Çünkü iki defa, bir defa çocuklar beni zor hastaneye ulaştırdılar. Tansiyon en sinsi hastalık arkadaşlar. Onu da belirtmek isterim. Ama sağlığı olan her Müslüman ne yapmalı? Orucunu da tutmalı. Değil mi efendim?
Evet, evet.
Arkadaşımız bize işte uzun yoldan da geldiğimiz için işte kültür olarak sordu. Teşekkür ediyoruz.
Afiyet olsun.
Evet muhtarım.
Buyurun.
Babacan bir muhtarımızla röportaj yapacağız bugün.
Sağ olun.
Öncelikle hizmetleri soracağız. Üçüncü dönem muhtardınız değil mi efendim?
Evet.
Evet. Aralıklarla yapmışsınız muhtarım.
Aralıklara verdik iki dönem.
En son bu dönemden başlayalım.
Bu dönem başladık.
Önceki dönemler çok gerilerde kaldı.
Tabii tabii. Evet. Belediyeler cemi, belediyeler hakkında
Evet, belediyelerimiz, ilçe belediyemizden hangi hizmetler aldınız? Büyükşehir Belediye Başkanımızdan hangi hizmetleri aldınız efendim mahallemize?
İlçe belediyemiz asfalt çalışmalarımız, köyümüzün minaresi, tuvaletleri, Büyükşehir Belediyemiz, altyapımız, bu anda faal çalışmakta olan imam evimiz, taziye evimiz, camimizin tadilatı Büyükşehir Belediyesi tarafından yapılıyor.
Evet. Büyükşehir tarafından mı yapılıyor bunlar?
Büyükşehir Yakutiye Belediye'mizin çalışmalarının takibini Sayın Belediye Başkanımız Ali Korkut yapar.
Evet.
Yaptırdığı işi takip eder.
Eder diyorsun.
Takip ediyor, eder de.
Evet. Allah razı olsun.
Onun için pek yani çalışan veyahut da yapılan işlerin bir aksiliği olmadı. Ha, Büyükşehir Belediye'miz Başkanımız buna kavuşamıyor. Yapmıyor demiyorum, kavuşamıyor.
Çünkü bütün ilçeleri kapsıyor. Doğru mu efendim?
Bütün ilçe, bin küsür tane köyü var. Adam yani bunların hepsini takip etme şansı yok.
Evet. Yok.
İmkanı da yok.
Evet.
Bir tek adam.
Bunları yetkili görevliler yap.
Yetkili görevliler bunları yapmıyorlar. Benim geçen de dilekçem de verdim. Büyükşehir yapılan inşaatlarda, yapılan işlerde, yürütülen işlerde kontrollerin yapılmaması.
Evet.
Ha, Sayın Başkanımıza her zaman ulaşamıyoruz. Ha, gidip de bir iş için de devamlı, başkan devamlı bunu da rahatsız etmek, hani adam, bir insan, bir adam, ha, yetkililerin
Olmaz. Evet.
Daire başkanlarının hepsine ulaştım ben. Hiçbirinin işi takip edildiği yok. Kontrollerden, Büyükşehir Belediyesi'nin kontrollerinden.
Evet.
Ben şikayetçiyim ve bunu da daha da ileriye götürüp şikayet edeceğim. Camim bugün caminin fotoğraflarını çekip şeye, imam evinden herhangi bir sıkıntımız yok. İşlerde çalışılıyor, yapılıyor. Fakat camimize kontrol gelmediğinden diğer işlerinde Büyükşehir Belediyesi'nin tek aksaklığı işlerin kontrol edilmemesi.
Evet.
Gelen hizmetlerden de Yakutiye Belediyesi'nden, Büyükşehir Belediye Başkanımızdan Allah razı olsun. Bu imkanları bugüne kadar hiç kimse, hiçbir belediye yapmamıştır. Yapılmamıştır da, muhtarlarımız da belki gidilmemiş, istenmemiş, nedirler, ağlamayana meme yok. Ağlanmamış demek ki bunlar yapılmamıştır. Ama bu anda bizim çalışmalarımız, gelen hizmetlerden hepsinden teşekkür eder. Çok çok sağ olsun deriz. Hayırlı Ramazanlar diler. Türkiye'mizin başı sağ olsun.
Evet. Dün kaynım da benim Diyarbakır'da görev yapıyor. Dedi şehidimiz var. Üzüldük. Tabii ben de şehit haberlerini işte televizyonda da izlediğimizde, duyduğumuzda duygusal bir insanım. Dayanamıyoruz. Neticede annelerin yüreği yanıyor.
Evet.
Evlere ateş düşüyor. İşte bu istenmeyen elem helikopter kazasında yani yüksek gerilim hattına çarpması yani akıllarımıza da soru işaretleri getiriyor. Yani olmuş yani takdir ilahi öyle öyleymiş.
Evet, evet.
Yani biz ne kadar bir şey konuşsak, biz ne kadar bir şey konuşsak boş arkadaşlar.
Allah rahmet eylesin.
İşte vatanımız için, milletimiz için her Türk genci sonunun kanın son damlasına kadar ne yapar?
Devletimizin, evet. Devletimizin başı sağ olsun.
Mücadele eder. Onlar gönüllü yani vatanı korumak için işte o Kato Dağı'nda mücadele eden arkadaşlarımıza Allah'tan rahmet diliyoruz. Mekanları cennet olsun diyoruz.
Amin.
Bir tane de bayan subayımız vardı. Songül Hanım. Songül hanımefendi.
Evet.
Allah gani gani rahmet etsin diyoruz. İnşallah bir daha böyle elem kazalarla karşılaşmayız.
Amin, amin.
Yani mutlak eğitim şart. Pilotlarımız olsun, diğer her hangi alanda devletimize hizmet eden görevler varsa bu işi en iyi şekilde öğretilmesini istiyoruz.
Evet.
Doğru mu efendim?
Evet, evet.
Evet. Çocuk parkı var mı muhtarım?
Var. Yakutiye Belediye'miz yapmıştır. Çocuk parkımız. Ha, biz daha yeni başlanmış bu işlere.
Evet.
Ha, Yapılacak olan işlerimiz var. Zamanında yapılmamış. Bunları da getirip belediyelerimize, kaymakamlıklarımıza muhtarlar suçlamasınlar. Bunları muhtar olarak bizler yapmıyoruz. Bizler müracaatlarımızı yapmıyoruz. Bizim okulumuzun etrafı açık. Okulumuz tadilat yapılacak durumda. Bunlar bugüne kadar dile gelmemiş. Camimizin üstü, mezarlık etraflarımız açık.
Mezarlık ne durumda efendim?
Camimizin üstü yıkılıyordu.
Evet.
İmam evimiz yıllardır yok.
Evet.
Bunlar ne dile getirilmiş ne çaba gösterilmiş. 3 sene içinde de bu kadar hizmet, o kadar köy içinde.
Evet. Çok güzel hizmetler yapılmış.
Allah razı olsun. Çok güzel hizmetlerimiz yapıldı.
Sırasıyla yapılacak. Evet.
Biz burada bunu herkes bilsin. Civar köylerimizde havaya bulut geldiği zaman çizmesiz gezme imkanımız yoktu.
Evet.
Şimdi komşularımız, tüm civar köyler terlikle geziyor. Yağmur yağsın.
Evet.
Sokaklarımız, kapılarımızın önüne kadar asfalt yapılmıştır.
Evet.
Bunu da inkar etmesin muhtarlar.
Allah razı olsun. Hem ilçe başkanımızdan hem Büyükşehir Belediye Başkanımızdan sayın izleyiciler.
Allah razı olsun.
Ancak ben sadece bütün birçok büyükşehiri ziyaret ettik. Genelde mezarlıklar müdürü atanmış. Mahalleye dönüşe bütün köylerin veyahut da merkez, zaten merkezde olan mezarlıkların da bakım onarımlarıyla ilgilenen ekipler var. Mutlaka biz Erzurum'da da ben bizzat kendi araştırmacı gazeteci olarak gördüğüm için mezarlıkların içerisinde hayvanlar otluyor, yatıyor, affedersin pisliyor. Çünkü biz bu dünyaya geldik, mutlak bu dünyadan vakti zamanı dolduğunda göçüp gideceğiz. Bizim de gideceğimiz yer neresi? Mezarlıklar. Doğru mu efendim?
Onlar da istenilmemiş. O mezarlık hatı ben kendi şahsım da istemedim.
İstenilmemiş değil mi? Evet.
Ha bu anda benim acil olacak işlerim vardı.
Bazı muhtarlarımız istedik dedi, yapılmadı dedi.
Yani,
Yani sistemde bulunanlar var.
hayır efendim, ben istemedim. Ben istedim.
Evet, siz istememişsiniz, anladım.
Ben bugün istediğim şeyi Allah razı olsun bugüne kadar 3 yıldır istedim.
Sen almazsan zaten ben şaşarım yani. Sen mutlaka alırsın.
İstediğim şeyi 3 senedir ben bunu daha önce de köyümüzü bilen var.
Ondan kanaatim var.
Mahalle olduk. Kaç senedir mahalleyiz, bugüne kadar bu hizmetler gelmemişti.
Evet.
Allah razı olsun. İlçe belediyemizden de Büyükşehir Belediye'mizden de ilçe belediyemiz 3 yıldır bu köye çalışıyor. Bu sene de sağ olsun Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımızın emir ve müsaadeleriyle bu işler yapılıyor. Fakat yine dediğim gibi kontrollerden şikayetçiyim ve de bunu daha da ileri götüreceğim.
Evet. Kontrol yapılmalı. Evet. Sayın Erzurum Büyükşehir Belediye Başkanımız Mehmet Sekmen'e buradan muhtarımız sistemini duyuruyoruz. Mutlak yapılan hizmetleri ilgili birimdeki arkadaşlar kim kontrolünde varsa mühendis arkadaşlarımız mutlak yapılan işi gelip kontrol etmesini istiyoruz.
Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımız kavuşamaz ki yani. Her köye kendi takip
Kavuşamaz yani. Evet.
Yani 20 tane mi 22 ilçe mi var? Doğru mu efendim?
Ya bin küsür tane köyümüz var.
Erzurum'da. Evet. Birçok mahalleye dönüşen köyler var.
Belediyemize bağlı.
Hepsinde ne yapıyor? Bir insanın işte dediğim gibi biz ne yapıyoruz? Bir ailemizi yeri geliyor idare edemiyoruz.
İdare edemiyoruz.
Doğru mu efendim?
Bir adam bu kadar
Yani onun için Büyükşehir Belediye Başkanı'na fazla yüklemek istemiyoruz ama daire amirleri ne olmuş?
daire amirlerini, daire amirlerini
Paylaşılmış. Bu daire amirleri mutlaka ne yapmalı? Kendi ilgili birimiyle ilgili denetimlerini ne yapmalı? Yapılan hizmetleri mutlak kontrol etmeli.
kontrol kontrol edecekler.
Evet. Genç arkadaşımızı da bir tanıyalım. İsim ne yeğenim?
Cemal.
Cemal. Kaça gidiyorsun?
7'ye.
7'ye gidiyorsun. Ne olmayı düşünüyorsun?
Ben subay olmak istiyorum.
Subay olmak istiyorsun. İnşallah olursun. Evet muhtarım. Muhtarlarımızın aylık ödenekleri de asgari ücret oldu. Sosyal güvenlik primi kapsamına da girdiler. Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan sayesinde Cumhurbaşkanımıza çok teşekkür ediyoruz.
Allah razı olsun.
Sonsuz şükranlarımızı sunuyoruz. Artık muhtarlarımız işte muhtar arkadaşımız da söylediği gibi sadece hizmete yönelilmeli. Muhtar arkadaşımızla yaklaşık bir saattir sohbet ediyoruz. Ben dedi parası için muhtar olmadım. Benim amacım sadece halka hizmet.
Evet, evet.
Doğru mu efendim? Onu da belirtmek istiyorum.
Evet.
Ekleyeceğimiz başka bir konu var mı muhtarım?
Allah razı olsun. Ekleyeceğim başka bir şey yok. Allah devletimize zarar ziyan vermesin.
Amin. Bugün de Erzurum Yakutiye ilçesine bağlı Değirmenler Mahallesi'ni ziyaret ettik. Muhtarımız Numan Ertargin ile röportaj yaptık. Kendisine Türkiye'de Muhtarların Sesi Gazetesi'ne röportaj verdiği için ve gazetemizi desteklediği için teşekkür ediyoruz. Başarılarının devamını diliyoruz.
Sağ olun. Allah razı olsun.